Valla maça her iki takım da istekli başladı. E, denge denk giden bir e, maç oldu ama basın toplantısında açıklamada da söylemişim. Bu takım çok iyi kapanan, kontraya çıkan, koşan, mücadele gücü yüksek bir takımdı. Biz de bugün onlara e, bu şekilde cevap verdik. Sadece onlar girdiği pozisyonları değerlendirdiler. Biz girdiğimiz pozisyonları onlar gibi değerlendiremedik maalesef. E, ama sonuç olarak baktığınız zaman üç ikilik bir kendi evimize kaybettiğimiz maçtan sonra rövanş maçında da biz buradaki mağlubiyeti telafi etmeyi düşünüyoruz. Orada kazanıp bu turu hala geçebileceğimize inanıyoruz. Biz pes etmedik. Onun için ikinci maçı en iyi şekilde hazırlanıp orada turu geçmek için bütün planlarımızı bu yönde yapacağız. Tabii şimdi uzun zamandan Attila Szalai ile Min-jae'nin oynaması orada bir daha dengeli bir oyun sergiliyorlardı. Ama Tisserand da girdikten sonra fena bir oyun çıkartmadı ama sonuç olarak baktığınız zaman çok yoğun bir maç trafiğimiz var. Siz de takdir edersiniz ki bu kadar yoğun maç trafiğinde herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor. Biz de oyuncularımızı ne kadar sakatlanmadan kadro derinliğini elimize geniş tutabilmemiz açısından rotasyonlar yapıyoruz. Çok yoruldu. Arka adalelerinde birazcık gerginlik hissetti. Onun için onu mecburiyetten değiştirmek zorunda kaldık. Çok fazla risk almak istemedik. Baktığınız zaman Ferdi gibi elimde bir oyuncu var. E şimdi insanlar diyebilir ki ya Ferdi niye sol bek oynuyor? Ama Ferdi bizim şu an takımın jokeri. Yani elimizde bizim sol bekimiz yok. Mecburen ben Ferdi'yi sol bek oynuyorum. Şimdi benim elimde şimdi Novak sağlık, sağlıklı bir Novak olsa tabii ki ben Ferdi'yi ön tarafta kullanmak istiyorum. Nasıl ki arkaya Nazım'ı monte etmeye çalıştık, Bright'ı önde kullanıyorsak e ben Ferdi'yi her zaman ön tarafta kullanmak istiyorum. Ama bazı şeyler sizin düşüncelerinizin önüne geçiyor. O da nedir? Şu an sakatlıklar var, hastalar var, cezalı oyuncularımız var. E Ferdi maşallah çocuk sol beke koyuyoruz. Orada da aslan gibi oynuyor.
Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.